Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Ee, çok uzun bir aradan sonra bu seriyle dönüş yapıyorum muhtemelen. Çok uzun derken cidden çok uzun bir ara oldu. dört beş ay kadar falan sanırım. Ha, Raw Plastic buradan mı almışım? Evet, buradan almışım. Peki onu şöyle bir yere e, koyalım. Aa, oyunun sesini kısacaktım, bir dakika onu da kısayım, yüzde on yapacaktım. Heh, tamamdır. Şimdi Sky Factory iki modunu oynuyorum. Ee, gördüğünüz gibi üzerimde hiçbir şey yok çünkü e, şuraya bir Nether portalı yaptım. Genelde tabi olmuyor ama bir video izlemiştim hani başka şu, şu Cobblestone jeneratörünü otomatik yapmanın bir yolu vardı, ileride kullanacağım. E, onu yaparken kullanmak için bir şey vardı. E, hani orada o videoyu izlerken de e, bir burada, yani burada derken tabi burada değil de hani birisi yapmıştı Nether portalı. Ben de dedim herhalde var bu sefer oyunda Nether ama e, yok çıktı. Gördüğünüz gibi burada yapmıştım portalı ama e, portalı, portalı açıp içeri girip de boşluğa düşüp her şeyi kaybedince gitti ki böyle artık Legendary seviyeye gelmiş bir silahım vardı. Baltam, hani hem ağaç keserken kullanıyordum hem de düşmanlara karşı kullanıyordum. İnanılmaz etkiliydi e, ama yok oldu. Burayı da kapattım. Buraya başka bir şey yapacağım. E, bir dakika şimdi şöyle bir şey yapmam lazım. E, book, book. Böyle book yazınca çıkıyor mu acaba ya? Şeyler vardı ya e, kitabın Quest Achievements Book. Heh. Bu bir lazım. Daha sonra e, şeyin kitapları lazım. Materials and You falan. Materials and You Volume iki, Mighty Smelting. Bir de bir tane, ha diğer kitaplar zaten şeydeydi değil mi? Bir dakika, bunun içinde kitap var mı? Material, Materials and You bir, tamam, Tinker's Weaponry de burada. Heh. Şimdi e, Sky Factory iki mod paketini A T Launcher'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle yaptım. E, şöyle Achievement Book var. Burada e, oyunda ilerlemenizi sağlıyor aslında. Ben bunları işaretledim çünkü yani işaretsiz başlıyor bu şekilde. Yaptıkça işaretliyorsunuz ki bu da hani hangi itemları kullanarak e, ilerleyeceğinizi gösteriyor oyunda. Yani hani ne yaparak ilerleyebilirim bu havadaki modda şeklinde düşüneceğinize yardımcı oluyor. Aynı zamanda şöyle bakarsanız Not Enough Items'da ben yükledim. E, normalde yok içinde bildiğim kadarıyla. E, ha yok bir dakika pardon, bu değildi o ya. Başka bir moddan bahsediyorum. Neyse bunda var Not Enough Items, Items tabii ki. İşte buradan mesela hani burada diyor ki işte e, nerede? Mesela Transfer Node kullanarak Cobble Generator'ınızı işte otomatik hale getirin diyor. Buradan hemen e, Transfer Node buluyorsun. Nasıl yapılıyormuş? Böyle yapılıyormuş. İşte bunu daha sonra e, Nasıl yapıldığını buradan öğrenip de hangi modda olduğunu öğrenip o modda başka neler varmış öğrenip falan. Yani biraz daha hızlandırıyor. Wiki'ye falan bakmakla uğraşmıyorsunuz bu sayede. Yani o açıdan güzel bir şey. Ee, bilmeyenler için kısaca biraz da örnek uygulama olarak göstereyim nasıl gittiğimizi. Bu arada Rubber Tree bu. Çok sonradan çıktı Rubber Tree Sapling. Şans eseri çıktı. Anlatacağım nasıl çıktığını. Ee, böyle tek şey varken büyümedi nedense. Anca etrafında birer tane boşluk bırakıp bu hale getirince büyüdü ağaç. Şurada ağaç çiftliği yaptım tepeye. Gördüğünüz gibi her zamanki gibi koydum şunlardan çok büyük ağaç çıkmasın diye. Ee, şimdi bu modun özelliği şöyle bir şey. E, Ex Nihilo modunu kul e, yanlış yaptım. Ex Nihilo modunu kullanıyor bu ilerlemek için. E, şöyle bir göstereyim. Crook denen bir şey var. Bu crook'la vurduğunuz zaman ağaçların yapraklarına daha fazla sapling düşürüyor. Aynı zamanda kurtçuk düşürme şansı var. Kurtçuk tabi bu e, modlu ağaçtan düşüyor mu bilmiyorum ama normal ağaçlardan düşüyor ki zaten normal bir ağaçla başlıyorsunuz. Daha sonra kurtçuğu mesela ağaca attığınız zaman ağaçtan ipek çıkıyor. Onlardan işte ip yapıyorsunuz falan filan. E, ip yaptıktan sonra ileride bir de sieve diye bir şey yapacaksınız. Birazdan göstereceğim. Elek yani. Eliyorsunuz toprağı. Yani elekten geçiriyorsunuz daha doğrusu. Elemek, eliyorsunuz denmez de ona. E, şöyle şunu yapıyorsunuz. E, burada da şöyle bir yer var. Buraya e, koyun. Bakın, bakın materials var. Bu arada şunları kapatabiliyorsunuz da bilgi şeyini. Hangi modun ne olduğun şey olduğunu, e, bloğu olduğunu, bloğun adını neyle alınabileceğini, işte oradaki ışık level'ını falan filan her şeyi gösteriyor. Burada da Ex Nihilo modu. Bu e, Oak Barrel denen şey var. Barrel'ları yapmak çok basit. E, şöyle yanılmıyorsam yap ya da bunun altına şey koyuyorsunuz galiba. E, half slab koyuyorsunuz. Şu nerede? E, yarım olanlardan. E, hatta şuradan kasmayayım göstereyim. Barrel yazıp şöyle işte oak wood slab koyarak yapıyorsunuz ya da başka wood slab elinizde ne wood varsa. E, bu şekilde saplingleri buraya attığınız zaman e, ya da mesela kurtçuk düştü işte düşmüş her türlü yenebilen malzemeyi e, size şey veriyor. Bir süre sonra komposto diye composting diyor. Burada bir işlemden geçiyor ve işte toprak veriyor. Ki çok toprağım vardı. otuz toprak biriktirmişim. Topraklarımı kaybettim. Şu an bunu fark ettim. Burada çok önemli toprak. otuz toprak biriktirip o arada hayvan çıkartacaktım. Eyvah, burada düşman çıkmış. Ya oğlum lütfen. Bak elimde malzeme yok. İnsan...
Aa, kaybolmuş. Lan. Of. Ulan. Ulan. Bir yerde fazladan şey vardı. Şunlar şimdilik fazla olabilir. Şuradan bir tane alıp ortaya koyayım da. Evet, tam burada çıkabiliyormuş. Görmüş olduk. Oh. Neyse, örnek göstereyim ben size yine. dörtü elekten geçirdiğiniz zaman e, stone çıkıyor böyle, mesela dört tane çıktı şimdi. Onlarla da e, cobblestone üretebiliyorsunuz. Cobblestone daha sonra hammer'la kırıyorsunuz. Hammer'la cobblestone kırdığınız zaman da e, ortaya çıkan malzeme şey oluyor. E, şöyle ben yine şundan alayım da dandik balta yapayım kendime. Kullanmam lazım şunu kırmak için. E, hammer'dan geçirdiğin zaman işte gravel çıkıyor. Gravel'ı tekrar hammer'la kırarsanız sand çıkıyor. Yani kum. İşte onu tekrar kırarsanız toz çıkıyor ki tozda da e, clay yani kil üretebiliyorsunuz. E, böyle olaylar var. Aynı zamanda gördüğünüz gibi tohum falan da çıktı. E, ki sugarcane seed bayağı hoşuma gitti. Bundan lazım olacaktı. Hiç çıkmamıştı daha önceden. İyi oldu. Burada bakın biriktiriyorum bu şeyleri. E, işte tohumları falan. Şunların yerine de normal ağaç diksem ama normal ağaç sapling'im de kalmadı. Çünkü hepsi gitmiş oldu. Neyse. Ha, oak sapling varmış. Güzel, peki. Şöyle oak sapling'leri koyalım. Ee, ne diyorduk? Ha. Hammer'la kırınca işte gravel oluyor. Gravel'ı elekten geçirince bakın şurada şimdi göstereceğim e, metal parçaları çıkıyor. Broken iron ore falan çıkıyor. Bunları mesela Broken Iron Ore'dan dört tanesini birleştirince Iron Ore Gravel diye bir şey çıkıyor. Yani özel bir gravel. Onu hammer'dan geçirince işte toz çıkıyor falan filan. Uygulamalı göstereyim daha sonra sırayla aşamaları böyle. Copper ore çıkıyor. Bunları birleştirip gravel yapıyorsunuz, kırıyorsunuz. Copper, crush copper oluyor. Birleştirip yapıyorsunuz, sand'i çıkıyor. Sand'ini kırıyorsunuz, powder copper ore'lar çıkıyor. Onları birleştirince de copper ore dust ortaya çıkıyor. Ve bunu da pişirerek e, ingot alıyorsunuz ki eğer smelter'da, yani bu Tinker's Construct'ın smelter'sinde pişirirseniz daha da fazla ingot oluyor. Bakayım içinde şey varmış daha ne kadar varmış. Molten iron ingot, şöyle iron ingot toplayayım da e, malzeme olsun elimde. E, ben bayağı seviyorum böyle gökyüzü şeylerini ki Agrarian Skies modunu oynuyorduk biz Gö Gökay'la, hatırlıyorsunuz ki formatlarla falan olarak gitti, on üç bölüm bir seri çekmiştik. E, bu sefer tek başıma oynuyorum. E, ondaki gibi zor açlık modu yok neyse ki bunda. E, onda en sevmediğim şey sürekli yemekle uğraşmaktı. Bunda karın güzelce doğuyor, doyuyor. Gerçi ben öleceğim birazdan açlıktan ama neyse ki e, ya abi elimde otuz tane de domuz eti vardı çıkmıştı yaratıklardan ya. Of.
Neyse havuç yiyeyim. Havuçla karın doyar mı ki? Azıcık havuç yiyeyim de karnım doysun ya. Fakir fukara kaldık. Neyse efendim. Bayağı bir iron birikti. Bunları biriktiriyorum ki şey yapacağım işte. E, artık teknoloji çağına geçmek istiyorum. Cobblestone jeneratörümü burada görebilirsiniz. Burayı işte kırdıkça cobblestone geliyor ki buraya direkt hammer'la vurduğunuz zaman, ki biz bunu akademi Agrarian Skies oynarken geri zekalı gibi e, kafayı yemiştiniz siz de. Yorumlarda okumuştum hatırlıyorum. E, burayı kırdığınız zaman size ne veriyor? Ne vereyim abime? E, işte gravel veriyor. Gravel'da elekten geçirebilirsiniz ya da işte toza dönüştürürsünüz falan filan. Anlatacağım. Bir de şöyle bir şey var. E, Crucible denen bir şey var. E, bu Crucible'ın içinde gördüğünüz gibi lava var şu anda. Nasıl lava oluyor? E, kendi lavınızı üretmeniz için lazım bu. E, lav da çok, çok işe yarıyor. Mesela burada lav kullanıyoruz. İşte Tinker's Construct Smeltery'sinde. Lav yapmak için Crucible'ın altına e, meşale bile koysanız yetiyor. Çok yavaş olmakla beraber daha iyi bir şey koyarsınız ki ben şu anda lav koydum altına. E, göremiyorsunuz çünkü iyi kapattım hani etraf yanmasın diye. Sonra gösteririm belki bir ara. E, lavı da tabii üreterek koydum daha sonra. Mesela şu şeyin üzerine duruyordu o Crucible. Barrel gibi bir şey zaten o Crucible'ın şekli. E, bunun üzerine koyuyor çünkü furnace yanarken üstündeki Crucible da ısıtıyor. Crucible'a dört tane cobblestone atarsanız eğer e, size bir, bir kut, kova lav veriyor. Öyle bir özelliği var. Ki kovam da gittiği için şu an yine bir şey gösteremiyorum. Hiçbir şey gösteremiyorum ya. Gayet sinir bozucu bir durum şu. Jungle Wood Plank'im de olmuş oldu. Ne güzel. Ee, şimdi ben ne yapsam? Ne yapsam? Bir kere bir kova yapayım da hele. Hele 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 hele. Bak öyle diyesim geldi şimdi. <laughs> Geçen arkadaş öyle bir şeyler diyordu. Ee, evet. Bucket yapmış olduk. Şimdi e, aldım lava bucket'ımı. Bunu koyayım buraya. E, lavda olsun. Bir de şöyle bir şey var. Bu da Stone Barrel. Stone Barrel'da aynı normal wood barrel yapar, yaparmış gibi bir şekilde yapıyorsunuz. Cobblestone yerine normal stone. Yani cobblestone pişirip yaptığınız stone'dan yapıyorsunuz. Bir de stone slab koyuyorsunuz altına. E, buna lav koyduğunuz zaman, lavın üzerine mesela su döktüğünüz zaman, ki su bu yüzden burada böyle dökebileyim diye obsidian veriyor size. O, o sayede zaten hani obsidian elde edip şey yapmıştım. E, işte Nether portal yapmışım ama obsidian tabii hani enchantment için falan da geçerli ki kırk beş level'dım. İlk defa ölünce yirmi dört level'a düştüm. Bir kere öldüm sadece oyunda. E, şuradaki canavar yerim çok işe yarıyor ki heh, onu da söyleyeyim. Çok güzel bir özelliği var bu Sky Factory ikinin. Yine bu modu tavsiye etmemin önemli sebeplerinden bir tanesi. Loot bag diye şeyler var arkadaşlar. E, Common Loot Bag, Uncommon, Rare, Epic ve e, Legendary olarak. Yaratıklardan düşüyor random olarak ve içlerinden güzel aletler çıkıyor. Hani Örnek göstermek gerekirse e, işte buradaki garip redstone alloy olsun, işte Dark Steel, Electrical Steel falan hep bunlar Ender modun şeyleri. Bunları tabii kendin üretmen gerekiyor normalde. Ee, özel üretim sürecinden geçirerek. Ben daha o aşamaya gelmediğim için üretemem ama işte o şeyden çıktı, paketlerden çıktı. Aynı zamanda işte Ender Lily Seeds çıktı, Nether Wart çıktı falan. Güzel şeyler çıkıyor. Bu kalpler çıktı. Onlar da işe yarayan şeyler. Ee, yani o bayağı savaşmaya teşvik ediyor insanı aslında. Şimdi ben e, kendime kılıç yapacaktım. O yüzden birazcık e, iron alayım. Şimdi demirden yapacağım kılıcı. Çok özel bir şey yapmaya kasmak istemiyorum. E, gidelim bakalım kaç şey gerekecek. Material cost'larına bakalım da şunu da alayım. E, şunu koy şimdi. Sword Blade cost bir material cost'u varmış. E, Wide Guard cost sıfır beş. Tool Rod Cast sıfır beş. Okey. İki tane ingot yeterli olacak yani yapmam için. Ben şuraya bir iki ingot atayım. Bak orada da rubber tree'miz çıktı hemen. E, iki ingot burada eriye dursun smelter'de. E, kuruk dediğim gibi o şekilde işe yarıyor. Başka bir şey yani yağmur su, ilk başta tabii suyunuz yok oyunda başlarken. Yağmur suyuyla doluyor buralar. Daha sonra e, kilden kova yapabiliyorsunuz. E, normal clay'e şöyle şurada birer tane olması lazım. Şu kile e, kemik tozu karıştırırsanız eğer porselen clay ortaya çıkıyor. Ondan kova şekli yapıyorsunuz, pişiriyorsunuz, porselen kovanız oluyor. Su istediğiniz kadar alabiliyorsunuz ama porselen kovada bir kere lav taşıyabiliyorsunuz. Daha sonra lavı döktüğünüz zaman porselen kovada yok oluyor. Hani haberiniz olsun. E, niye kova yok oldu diye düşünmemeniz için söylüyorum. Güzel, iki ingot oldu. İnşallah doğru hatırlamışımdır. Tarifi bu arada doğru hatırlamadıysam tatsız bir durum olacak. Kılıç tarifinden bahsediyorum tabii ki. Geçen sefer çünkü rapier yaptım yanlışlıkla ki rapier'ın da hasarı çok düşük. Hani boş yere <laughs> harcamış olmuştum. Güzel olmamıştı. Evet, içeride bir şey kalmadı. Güzel. Şimdi şunları yerlerine koyalım. Part Builder değil. Part Builder mı yoksa? Yo. Bir dakika, niye buraya geldim ki? Şuradan yapıyordum ya.
Heh, Iron Broadsword. yedi attack damage var ki benim o şeyin de yedi falandı. Daha sonra e, tabi işte buna özel parça hani basabilirim. Redstone basarım falan filan. Bir sürü upgrade var ki işte level atladıkça upgrade gelmesi Tinker's Construct'ın yeni versiyonun güzel bir özelliği. E, maalesef ki maalesef ki bu ara şey e, bu ara diyorum. Benim işte o giden şeyim inanılmaz üst level olmuştu. Yani fulllemiştim artık o e, baltayı ki altı tane modifier açıktı yani. altı tane modifier eklenmişti silah, ben kullandıkça o altı modifier'la o silah inanılmaz hızlı, inanılmaz güçlü bir şey yapabilecektim. Ki silah değil aslında. Hani balta olmasına rağmen ben silah olarak kullandım. O derece güzel bir şeydi, işime yarıyordu. Burası benim klasik e, tasarımım. Yani her zaman kullandığım e, mob farm tasarımım. E, açıkçası elle vurmayı seviyorum bunları. Çünkü hem silahımı geliştiriyor böylece. Ha, bakın güzel loot bag düştü mesela. O şey rare loot bag. E, mavi olduğu için tipinden tanıdım. Kalp de düşmüş. E, bunlar patlayabiliyor. Öyle bir sıkıntı var. Daha sonra belki burayı obsidian'dan yaparım. Hani daha bir güvenli olsun diye. Şimdilik e, bundan yapıyorum. Şunu yanıma alayım ama kapatacağım çünkü burayı tekrar. E, şöyle bir brightness'ı açayım da göstereyim size. Ben normal brightness kaçtaymış? yüzde yirmideymiş. Bright yapayım. Bilmeyenler için yine e, F yediye basınca bu arada hani bu alt şey çıkabiliyor mu çıkamıyor mu o görülüyor. E, rahatça vurabilmek için şuraya bir şey alçak kazdım. Dolayısıyla kapıdan giriyorsunuz, bir şey aşağı iniyorsunuz. Burası kapalı. Burada yarıklar çıkıyor ve buradan onlar bana vuramadan ben onlara vurabiliyorum rahat rahat. Sadece örümcekler ve zombi ve bebe şeyleri, bebekleri geçebiliyor ki çok sık olmayan bir şey bu. Dolayısıyla dert olmuyor. Ben brightness'ı yine yüzde yirmiye getireyim çünkü çok parlak olunca anlamıyorum etraf nedir ne değildir. Heh. Şimdi size bir loot bag açılışı yapalım. Bakalım içinden neler çıkacak. Kaderimizde ne varmış efendim. İzliyoruz. Certus Quartz Crystal varmış. Dandik bir şey. Yani dandik bir şey olmayabilir de hiç kullanmadım. Ee, Applied Energistics iki modunun şeyi. Genelde başka modları kullandığım için buna e, ihtiyaç duymuyorum. Yani teknolojik olarak ama belki ileride kullanırım. Kim bilir hani. Belli olmaz. Şu bow'u atalım. Tamam. Miniature Essence, Minicio daha doğrusu Essence denen bir şey var. Bu Magical Crops'un bir özelliği. Onu e, kullanacağız ileride. Buraya mı atmışım ben? Rubber'ı nereye attım ya? Ha, raw plastic. Raw rubber. Raw rubber'ı pişirince raw plastic çıkıyordu. Doğru. E, tamam. İpi atacağız. Gunpowder atalım. Gereksiz zaten. Kalbi atalım.
Ee, şunu şu ağaçtan kurtulduktan sonra diğer ağaçları birazcık büyüteceğim ki elma çıksın. Karnım doysun, elma çıkmıyor. Tarım yapamadan aç kalmış oldum. Çünkü tam tarıma falan başlayacaktım. Ki işte dediğim gibi ölünce bütün malzemelerim, topraklarım falan gitti. Niye toprakları üzerime taşıyorsam işte bu da bir hataymış, öğrenmiş olduk. Artık üzerime toprak taşımam yani. Bu hatadan ders çıkarmış olurum diye <laughs> umuyorum. Bakalım. İnşallah e, unutmam o şekilde çıkarmayı. Şunu temizleyelim. Diğer ağaçları bir e, büyütmeyi deneyeyim. Ondan sonra e, bu videoyu birazcık kısa keseceğim. Çünkü telefonum çaldı. Patron aradı. <laughs> Onu geri aramam gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Duty calls yani. Call of duty oldu. Call of patron. Sen de git. Heh. Tamamdır şimdi. Aha. Süper çıktı. Şimdi buradan bir elma düşse güzel olacak ki karın doyursun azıcık. Ama hiçbir şey düşmüyor. Ne güzel, hiçbir şey düşmesin tabi. Lazım değil zaten çünkü hiç ihtiyacımız yok yani. Sakın aman ha. Ah ah neyse. Birazcık havucum var. Patates falan da ekebilirim azıcık gerekirse. Havucun da seedleri var zaten. Onu da ekebiliyor olacağım. Dolayısıyla öyle bir şansım olacak. Son bir bone meal'ım daha kalmış. Onu da basayım. Büyümedi. Evet, bu havucu artık yiyeceğim. Çünkü <laughs> yapacak bir şey yok. Şunları dolduralım. Rubber saplingleri de dolduralım. Aman şunlar da suyu boşaltamıyorsun. Gerçi şeyle kullanabilirmişim ya. Kovayı. Neyse. Şunları da koyabiliyorsunuz bu arada, rotten flesh'leri. Onları da kullanmak için mantıklı olmuş öyle. Böylece toprak üretiyorsunuz. Ee, burada bitiriyorum arkadaşlar şimdi bu videoyu. Daha sonra e, aa, rubber saplingleri bitirdim ya. Gerçekten süper oldu. Aptallık ettim. Neyse. İşte patron orada dikkatim dağıldı. Ee, ben onu arayayım, daha sonra yeni videolarımı çekerim. Zaten siz izliyorsanız bu videoyu seriyi tamamlamışım ve hepsini çekmeye, yani yüklemeye karar vermişim demektir. Kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.